Ailedeki anne babanın tutumu çocukları yönlendirir. Sadece çocukların eğitimini okullara bırakmamak lazım. Hatta ve hatta biraz daha geriye giderek eğitim babanın sperminde, annenin yumurtasında başlar. Okuyan anne babaların çocukları daha entelektüel, daha aklı başında, daha sanata eğilimli olmuşlardır. Sanatla iştigal etmek insanları kötü yola sapmaktan alıkoyar. Onun için anneler hamileyken evde anne babalar yaşantılarına çok dikkat etmesi lazım. Anne karnındaki bebek evdeki hareketlerden etkilenir. Tabii yani annenin sigara içmesi, baba içki kullanması, şu bu, onlar tabii ki etkiliyor. Onları söylemiyorum. Yani onlar artık Sağır Sultan'ın da bildiği şeylerdir, duyduğu şeylerdir. Ama ben özellikle anne babalar, işte anne diyelim ki televole programlarını izliyor. Kimin eli kimin cebinde programlarını izliyor. Baba nedir işte futbol maçlarını izliyor. Maçtan maçta zapping yapıyor. Oğlum ders çalış. Çalışmaz. Herkesin elinde kitap olacak. Almanların bir Einbahnstraße diye bir lafı vardır. Tek yönlü yol. Eğitim tek yönlü bir yoldur ama içinde her şey var. Tabii burada yine Almanlardan açılmışken Almanların bir sözü var. Einen für alle, alle für einen. Hepimiz birimiz içiniz, birimiz hepimiz içiniz. Bu çok sevdiğim bir laftır. Şimdi onun için bir kere interaktif çalışma, her şeyi okuma, yani benim kanaatim sapıntılar, sapkınlıklar cehaletten ortaya çıkmaktadır. Cehaletten kaynakmaktadır. Oku. Şimdi sen Kur'an'ı okumadan Kur'an'a düşman olunuyor. İncil'i okumadan İncil'e düşman olunuyor. Tevrat'ı okumadan Tevrat'a düşman olunuyor. Tevrat'ı da oku. İncil'i de oku. Matta'yı da oku. Talmud'u da oku. Kur'an'ı da oku. Oku. Ha tabii ki sen oradan kendine bir yol çizebilirsin. Ama okumanın dışında başka çıkar yol yok. Eğitim. Ha, öğretim başka, eğitim başka. Ama eğitim ve öğretim evde, bakın Peygamberimizin bir hadisi şerifi vardır. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. Hepiniz bir çobansınız, her çoban da güttüğü sürüden mesuldür. Anne babalar çok iş düşüyor. Yani şimdi anne baba sigara içiyorsa çocukların %70, %80'i sigara içer. Bu bilimsel bir gerçek.
Şimdi anne baba sigara içmiyorsa çocukların da sigara içme oranı %50'nin altına düşer. Bakın içtikleri takdirde %70, %80. Bu çok önemli. Alkol kullanması da hakeza. Şimdi kitaplarla dolu bir eve doğan bir çocuğun, anne okuyor, baba okuyor. Bir de bu tablet konusunda karşıyım. Ben yani Milli Eğitim Bakanlığı'na, YÖK'e bunu özellikle onların da dikkatine sunmak istiyorum. Tablet çocukların muhayyilesini, tefekkür boyutunu, felsefi boyutunu bozar. Yazmayı öğretin çocuklara. Yani yazmak muhayyilesini, hayal gücünü genişletir. Yazsın, kalem. Mesela orada Almanya'da mesela Kindergarten'larda buna üzerine düşünür, dikkat edilir. Fransa'da da öyle, Amerika'da öyle. Evet, tablet kullansınlar, bilgisayar kullansınlar, teknoloji kullansınlar, yapay zekayı kullansınlar ama mutlaka kalemle haşır neşir olsunlar. Kağıtla kalem arasında bir aşk vardır. Kağıt kalemin seccadesidir. Kağıt kalemin seccadesidir. Yazı kalemin seccadesine secdesidir. Kalemle kağıt arasında bir aşk vardır. Kalem kağıda olan aşkını mürekkebiyle beraber oraya fısıldar. Kağıt da onu saklar. Çocuklarımıza mutlaka yazı yazmayı, güzel yazı yazmayı, kompozisyon yazmayı, kitap okumayı, kitap özet çıkarmayı mutlaka salık verelim. Kitap okumak güzel şey ama mutlaka özet çıkarılmayan kitaptan hayır gelmez. Özet çıkartılsın. Evladım bu kitabı oku. Hatta ben öğretmenler de buradan uyarıda bulunmak istiyorum. İstediğiniz kitabı okuyun ama özetini çıkartın. Ve bilgisayarda değil, yazıyla, el yazısıyla, kalemle. Ben hayatım boyunca hep dolma kalem kullandım. Yani burada kütüphanemde gösterebilirim size. Talebelik hayatımda kitap defterlerim de durur burada. Hep dolma kalemle tutulmuştur. Ben mürekkebin kutsal olduğuna inanırım. Onun için ne bulurlarsa okusunlar, ne bilirlerse yazsınlar. Elle yazsınlar. Mürekkeple haşır neşir olsunlar. Boyasınlar, boya resim yapsınlar. Mürekkeple haşır neşir olsunlar. Ufku açar. Bu panteizm, panenteizm bu yeni bir şey değil. Yani bu milattan önce 600'lü yıllarda Anaxagoras tarafından ortaya atılan bir teoridir. Anaxagoras, milattan önce 600. O der ki, tabii daha sonra bu 1670'li yıllarda Leibniz'in monadlar teorisi vardır. Leibniz, Alman Yahudi bilim adamı, matematikçi. Bu diferansiyelleri bulan adam.
Bu Pascal'ın bulmuş olduğu iki işlemli hesap makinesini dört işlemliye çeviren adam, Leibniz, diferansiyelleri bulan adam, Alman Yahudisi, onun monadlar teorisi vardır. Ama esası bunun milattan önce 600'lü yıllarda Anaxagoras'un kainatın bizatihi kendisi Tanrı'dır der. Panteizm. Panteizm. Tanrı bizatihi kainatın kendisidir. Kainatta her ne var ise Tanrı'dan bir iz taşır, o da panenteizmdir. Bu da yine ondan. Ki daha sonra biliyorsunuz Hallacı Mansur. Hallacı Mansur biliyorsunuz bu sebeple idam edilmiştir. Hallacı Mansur ne demiştir? Yaratılan her şeyde ondan bir iz vardır. Mevlana'da vardır bu. Mevlana'da vardır bu. Yani her şeyde Allah'tan bir iz vardır. Hatta insanlarda da Allah demiyor mu ki ve nefehtu min ruhi. Ben ruhumdan üfledim. Allah'ın bütün sıfatları insanda yok mu? Var. Her şeyde var. Yani onun için Allah'taki sıfatlar Allah'cadır. İnsandaki sıfatlar da insancadır. Bu Esmaül Hüsna dediğimiz, yani Allah'ın isimleri dediğimiz ki ben ona Allah Esfatül Hüsna diyoruz. Allah'ın sıfatları ben ona Esmaül Hüsna değil, Esfatül Hüsna diyorum. Allahur Rahman Rahim Melikül Kuddus Selamül Müminül Müheyminül Azizül Cebbarul Kahhar Vehhabur Rezzakul Fettahul Alimul Gabizul Basul Rafiül Müzil diye devam eden. Ama bende de alim sıfatı vardır, Allah'ta vardır. Allah'taki alim sıfatı alimcedir, Allah'cadır, bendeki de bencedir. Bende de merhamet sıfatı vardır, Allah'ta da vardır. Yani o da niye derler su içene yılan da dokunmaz? Onda da bir merhamet şeysi vardır. Yılan sizden ona karşı zarar gelmeyeceğini hissederse size dokunmaz. Siz ona hiçbir yırtıcı hayvan çok aç kalmadığı müddetçe ve kendisini tehlikede hissetmediği müddetçe size saldırmaz. Bu da tanrısaldır. O bakımdan o daha sonra işte monadlar teorisi Leibniz tarafından geliştirilmiştir. Yani her şeyde Tanrı'dan bir iz vardır. Ama şunu unutma. Bütün bilim adamları sonunda hep Allah'ın varlığına şey yapmışlardır. Ya da kafayı sıyırmışlardır. Yani hatta mesela Einstein diyor ki ben Spinoza'nın Allah'ına, Tanrısına inanıyorum. Hatta Tanrı diyor zar atmaz diyor. Bakın Tanrı zar atmaz, her şeyi bir matematikle yaratmıştır. Kur'an'da ayet vardır. Kamer suresinin 49. ayeti. Kamer suresinin 49. ayeti diyor ki biz yarattığımız her şeyi matematik üzerine yarattık diyor. Onun için bilim adamları hele hele fizikle uğraşanlar sonunda ona geliyor, inanmaya geliyor ya da kafayı sıyırıyor, tahtalar atıyor. O bakımdan hatta Einstein'a Bohr itiraz ediyor. Bohr ateistti. Bohr ateistti. Bu özellikle atomla ilgili çalışmaları olan adam 1922 ya da 23 yılında Nobel aldı. 21'den Einstein aldı. Einstein'a diyor ki Allah'a akıl öğretme diyor.
Allah Tanrı zar atmaz diyor. O da bu elektronların dönümleriyle ilgili çalışıyordu. Allah'a diyor akıl öğretme diyor. Allah'ın içine karışma diyor. Yani sonuçta bunlar hepsi Allah'ın varlığına geliyor. Agnostist ve deistler az okuduklarından dolayı, cehaletlerinden dolayı, ben öyle o kanaat, yani az okuduklarından dolayı okurlarsa onlar da bulacaklardır bütün bilim adamlarının bulduğu gibi. Bakın Darwin kitabında, Darwin de Kur'an okumuştur. Immanuel Kant'ın doktora tezinin kapağında Bismillahirrahmanirrahim yazar Kur'an'ı harflerle. Girin bakın. Immanuel Kant'ın doktora tezinin kapağında, ki onu biliyorsun saf aklın eleştirisi diye muazzam bir kitap vardır. Kapağında Immanuel Kant'ın doktorasının kapağında Kur'an harfleriyle Bismillahirrahmanirrahim yazar. Baksınlar. Kant da Kur'an'ı okudu. Zaten yani internetten gitsin baksınlar. Besmele yazar doktora tezinin kapağında. Newton da okumuştur. Einstein de okumuştur. Bakın Einstein'a diyorlar ki gel 1948'de şey kurulduğu zaman da İsrail onu Cumhurbaşkanı yapmak istiyor. Diyor ki siz diyor Siyonistsiniz, ben bilim adamıyım diyor. Olmaz diyor. Kabul etmiyor. Ta ki 1955 yılının yanlış hatırlamıyorsam Nisan ayında, Nisan 1955 bir kanama geçiriyor Amerika'da Einstein. Adamdaki tevekküle bak. Ameliyat teklif ediyorlar ona. Diyor ki artık diyor huzur içinde Rabbime kavuşma zamanıdır diyor. Ve ameliyatı kabul etmiyor. Öyle ölüyor. 1955 Nisan ayı olması lazım. Yanlış olabilir ama 1955 kesin Einstein ölüm tarihi. Bakın Darwin Türlerin Kökeni kitabının 428. sayfasında şöyle der. Bir canlı, bir hücre, bir canlı bir başka canlıdan, o canlı bir başka canlıdan, o canlı bir başka canlıdan yaratılmıştır. Ama ilk canlıyı yaratıcı yaratmıştır. Creature tabirini kullanıyor. Darwin'in kitabında da var. Orijinali bende var. Kitabında yazıyor bu. Okumuyoruz efendim, okumuyoruz. Okumuyoruz. Bakın Nur suresinin 45. ayeti de aynen kök hücrenin nasıl dağıldığını, yani kök hücreden insanlar, sürüngenler, hayvanlar, kuşlar nasıl oluştuğunu ayet anlatıyor. Vallahu halaka küllü dabbetin min ma'in feminhum men yemşi ala batnihi ve minhum men yemşi ala ricleyn ve minhum men yemşi ala erba. Ayet-i kerime. Nur suresinin 45. ayeti. Bunun yanında ayrıca Enbiya suresinin 30. ayeti yine aynı şekilde suda nasıl yaratıldığını anlatılmaktadır. Onun için cehalet efendim kötü şey.
Efendim ben şu kadar yıllık hocalık hayatımda öğrencilerimi ben genellikle bana sordukları sorularla değerlendiririm. Yani bugün Batı'da da anne babalar çocuklarına bugün ne öğrendin demezler. Bugün ne sorusu sordun hocaya derler. Ben karşımdakinin bana sorduğu sorudan onun bilimsel derecesini ortaya koyarım. Ona göre ben karar veririm. İmtihanda ben geçireceğim öğrencilere de bilemeyeceği soruyu sorarım. Geçireceğim öğrenciye de bilemeyeceği soruyu sorarım. Çünkü onu daha önceden değerlendirdim. Onun davranışı nasıldır, nasıl sorular soruyor, işte hastayla ilgisi nasıldır, asistanlarla, arkadaşlarla ilgisi nasıldır, hastaya davranışı nasıldır. O vizitlerde, toplantılarda, sempozyumda tanırım öğrenciyi. Sorduğu sorulardan onun neyi bilip neyi bilmediğini anlarım. Bir kişi sorduğu Sadi Şirazi onun için söylüyor zaten bunu. Bir insanın bilimsel derecesini sorduğu sorudan ben anlarım. Herkes anlar.